Sinsi politikalarda çok usta bir komşumuzu daha tanıtmak istiyoruz. Yunanistan ve uyguladığı sinsi politikaların somut belgesi Kıbrıs.
Yunanistan Türkiye'den ne istiyor? Neden hedef Türkiye? Yüzyıllardan beri Türkiye'yi hedef alan Yunanistan, batıdaki komşumuz. Ege Denizi'ne serpilmiş üç bin adası ile yüz otuz bir bin kilometre kare toprağı olan Yunanistan'ın bitmez tükenmez hayalleri var ülkemiz üzerinde. Yunanistan hayallerinden birini on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İzmir'i işgal ederek gösterdi. Her zaman olduğu gibi bu işgale de İngilizler destek oldu.
Savaş, zorunlu ve ölüm kalım sorunu olmalıdır. Milletin yaşamı tehlikeye girmedikçe savaş bir cinayettir.
Türk Milli Mücadele Hareketi ile Yunanlılar dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde çıktıkları noktadan tekrar denize döküldüler. Yunanistan uğradığı yenilgiye rağmen Lozan Antlaşması ile Batı Trakya ve Doğu Trakya adalarını ele geçirdi. Böylece on iki ada da bu tarihlerde Yunanistan'a bağışlandı. Görüldüğü gibi Türkiye her seferinde yalnız bırakıldı. Savaşla, kanla kazanılan topraklar masa başında kaybedildi.
Barış yolunda nereden bir çağrı sesi geliyorsa, Türkiye onu candan yürekten karşıladı ve yardımlarını esirgemedi.
Yunanistan'da iktidara kim ve hangi parti gelirse gelsin, Türkiye üzerindeki ana hedefleri şöyle. Başta İstanbul'u, Batı Anadolu bölgesini, Doğu Karadeniz bölgesini, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti topraklarını, Gökçeada ve Bozcaada'yı kayıp vatan toprakları olarak kabul ediyorlar ve bu toprakları almak için sürekli plan hazırlıyorlar. Hazırladıkları bu planları da acımasızca uyguluyorlar.
Yunanistan'ın uygulamaya başladığı, Türkiye üzerinde oluşturduğu milli politikaları şöyle. Yunanlıların uyguladığı yıkıcı ve bölücü politikaları lütfen dikkatli dinleyelim.
Της εντάσεως που επικρατεί στην πόλη, όπως βλέπετε και εσείς. Μετά τα επεισόδια έγινε πορεία και εξαγριωμένοι διαδηλωτές με πέτρες και ξύλα έσπασαν προθήκες καταστημάτων.
Batı Trakya'da yaşayan Türklere karşı inanılmaz baskılar uyguluyor. İşte birkaç örnek.
Παρενέβησαν αστυνομικές δυνάμεις και εκπρόσωποι της Εκκλησίας και τα πνεύματα κάπως ηρέμησαν. Το κτίριο πάντως της μουσουλμανικής νεολαίας φρουρείται από κλειό αστυνομικών.
bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren Yunanlılar Türk okulları ismini resmen kaldırdı. Türkçe ders araç ve gereçlerinin dağıtımını yasakladı. Hatta bazı okulların yakılıp yıkılmasına göz yumdu. Böylece Türkleri canından bezdirerek göçe, göç etmeyenleri de Yunanlı yapmaya zorluyor. Çiftçilikle uğraşan Türkleri göçe zorlayıp ülkeden atmak için sistemli bir şekilde topraklarını ya zorla satışını sağladı ya da istimlak etti. Yunanlıların bu planları başarılı da oldu. Yani yıllar önce Batı Trakya'da bir Rum'a karşı dört Türk yaşarken bugün bir Rum'a karşı iki Türk yaşıyor. Bugün Batı Trakya'da yüz yirmi bin Türk yaşamaya çalışıyor. Yunanlılar Ege Denizi'nde sürekli sorun çıkarıyorlar. Ege Denizi'ndeki adaları sürekli silahlandırıyor, kıta sahanlığını altı milden on iki mile çıkarmaya çalışıyorlar. Böylece Ege Denizi'ni bir Yunan denizi haline getirme çabası içindeler. Fır hattı konusunda da sürekli sorun çıkarıyorlar. Kıbrıs Rumları ve Yunanlılar tarafından yaratılan sorun, onların tarihten gelen Türk düşmanlığının ve yayılmacı politikalarının en çarpıcı örneklerinden biri sayılır. Yıllardan beri Kıbrıs Türk halkına çektirdikleri, Türklüğe karşı kinleri, anlaşmaya yanaşmayan tutumları ile de Büyük Yunanistan hayallerini gösteriyorlar. Bu çabalarının sonucunda da çizdikleri tablo, uzun süre bir arada yaşayan Türk ve Rum halkını birbirine düşman etmek. Hani bunda da başarılı olmadılar değil, yıllardan beri barışa yanaşmayan Yunanlıların yarattığı dram, Türk ve Müslüman halkın gözyaşları.
Katliam günlerini yüz sene daha yaşasam unutamam. Çünkü çektiğim
Beyimi aldılar. Kızımın sekiz aylık hamileydim.
Küçük kızım hamileydim. Sekiz aylık hamileydim babaları şehit olduğunda.
Şehit olduğunda.
Evet.
Yunanlılar yalnızca Kıbrıs halkının gözyaşını değil, uyguladıkları şu politikalarla birçok Türk'e gözyaşı döktürmeye devam ediyorlar. Özellikleri böyle bir haritaya ulaşmak için uygulamaya başladıkları ve kısmen de başarılı oldukları planları şöyle. Yunanlılar Avrupa topluluğuna girmemizi sürekli engelliyor. Türkiye aleyhine faaliyet gösteren Ermeni ve P K K terör örgütlerine maddi ve manevi destek sağlıyor. Pontus soykırımı iddialarını canlı tutarak Türkiye aleyhine uluslararası kamuoyu oluşturmaya çalışıyor. Türkiye'de gizli Hristiyan olduğunu ve bunlara baskı yapıldığını iddia ederek Avrupa ülkelerini etkilemeye çalışıyor. Rum lobisine destek vererek ülkemizi kötülemeye çalışıyor. Her türlü siyasi, ekonomik ve sosyal krizi aşmada devamlı olarak Türk düşmanlığı propagandası yapıyor. Böylece Yunan halkını Türkiye'ye karşı düşman etmeye çalışıyor. Komşumuz Yunanistan'ın yıllardan beri uygulamaya koyduğu bu politikalar gösteriyor ki hedef Büyük Yunanistan'ı kurmak. Yoluysa Türkiye'yi dünya kamuoyu önünde yalnız bırakmak, içeride de birlik ve bütünlüğü parçalamak. Şimdi sizlere soruyoruz. Acaba Yunanlılar bu planlarında ne kadar başarılı oldular?
Dünyada ve dünya milletleri arasında sükûn, huzur ve iyi geçim olmazsa, bir millet kendi kendisi için ne yaparsa yapsın, huzurdan mahrumdur.
Bugün Türkiye ile Yunanistan arasında çözüm bekleyen birçok sorun var. Bunun en güzel örneği de Kıbrıs. Lozan Barış Anlaşması ile başlayan iyi ilişkiler bin dokuz yüz elli dört yılında Kıbrıs'ı işgal etme planlarının anlaşılmasıyla bozulmaya başladı. Hiç şüpheniz olmasın. Yunanlılar açığımızı aramaya ve yakalamaya çalışıyor. Çözüm öncelikle Bizans oyunlarına gelmemekte yatıyor. Yani birlik ve beraberliğimizi korumamız gerek.